Evet değerli izleyiciler, merkeze Kırklareli Merkez Dereköy'den selamlar. Nefis bir manzaralı bir evimiz var. Onu tanıtacağım size. Bir dönüm arazi üzerine kurulu. Tam böyle tepe hakim bir noktada. Tepede sıfır yapılmış. Resmi kendi yolu olan, arkası komple ormana dayalı olan, öyle söyleyeyim size, komple orman dayalı. Montalama dışı. İşler falan hepsi yapılmış evin. Öyle söyleyeyim. Bir dönüm arazi üzerine kurulu bu. Bulgaristan yolunda, Dereköy yolunda sınır Bulgaristan kapısına yakın yerimiz. Bulgaristan buraya hemen hemen 10 kilometre mesafede. Öyle söyleyeyim. Burada kapı var zaten. Buradan kapıdan çıkış yapıyoruz. Yan tarafta da evler var. Tam köyün hakim noktasında. Tepede şöyle bir yavaşça gezdireyim, görün. Evet, dışına veranda yapmış böyle açık. Üstünde bir balkon var. İçeriye gireceğim şimdi. Sol taraftan içeriye gidiyoruz. Arazisi bir dönüm üzerine. Resmi kayıtlı ve arkasını da göstereyim. Oradan giriş üst katı. Burası giriş kat. Burada hemen tam karşıda banyomuz var. Tuvalet banyo kısmımız var. Kapılar yine MDF, yani parke. Mutfağımız. Akma sızma hiçbir şey yok. Zaten bina yeni yapılmış. Bir de burada kazanımız var. Full olya benzettim ben ama elektrikli de olabilir. Pelit yakıt da olabilir. Onu soralım. Almak isteyenlere veya bilenler biliyordur muhakkak. Petekleri takılı. Ön bahçesi öyle. Üst kata çıkayım. Şöyle bir bakın. Burası. Şu şekilde gireceğiz. Burada hemen solda yine banyo tuvalet var.
Burada bir odamız var. Yatak odası burada. Burada da bir geniş bir salonumuz var. Şöyle göstereyim. Burada balkonumuz. Yeri çok güzel. Öylesi harika bir manzara var. Zaten kuş sesini de duyuyorsunuz. Karşı tarafımız komple orman. Bir dönüm arazi üzerine kurulu. İki katlı yer burası. Ha, fiyatı kaç istedi o? 7 milyon 250 binden fiyatı var. Evet. 7 milyon 250 binden fiyatı var. Bir ablamızın bu. Beğenenler, pazarlık etmek isteyenler zaten ablayı çağırırız, onunla pazarlık edersiniz. Kırklareli'de yaklaşık 20 kilometre burası. Bu dediğim gibi Bulgaristan sınır kapısının orada. 7 milyon 250 bin lira fiyatı var. Pazarlık isteyenler mal sahibiyle pazarlık edebilirler. Tepede böyle hakim konumda ya. Herkese Kırklareli'nden selamlar. Bol bol görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.